Ve selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Gel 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 gel. Haydi bismillah diyelim o zaman. Gençler ilk handcam videom, birazcık kötü oynayabilirim. Güm güzel. Kankam çok hızlı giriyorum buralara ya. Biraz dikkatli ol. Kankası galiba o. Oynadım direkt buna. Beklemek istemiyorum. Önümde. Pustu. Lan oğlum. Ben adamı önde sanıyordum. Adam üstteymiş.
Не добивай! Животное обоссанное.
Ne diyor lan bu? Vallahi bitirmek zorundayım. Kusura bakmasın. Önümde iki tane var. Aşağıda diğeri. Lan bir dur. Abi mermilerim azaldı. Bir tane daha geliyor. Abi bununla işimiz zor olacak. Ha diğerini gördüm. Ha tamam bu baygın. Heh tamam sonunda ya. Oğlum adam kutulara aşık oldu galiba. Bir çıkmadığı şey yapmadığı yok oradan. Neyse topla şuraları. Daha adamlar kalabalık. Hemen oynamam lazım. Gördüm seni. Lan adam camdan içeri giremedi. Aha tamam baygın aldım. Güzel çaldım gençler. Güzel çaldım. Oğlum bunlar önden sıkıyor ya. Ama bir, bir tık tehlikeli bunlar. Adamın biri zaten üstte, onunla bir sıkıntı yaşayacağız. Onu almam lazım hızlıca. Abi keşke onu bayıltmasaydım, bitirecekler çünkü onu. Leşi alamayacağım. Oğlum bitirmeyin onu ya.
Ulan hay koluma ya. Leşi de lan. Uy güzeldi. Bu refleks harbiden güzeldi. O adamın yerini zaten biliyordum. Neyse onu bayılttığımız iyi oldu. Orada galiba bir tane daha var. Abi biraz bir tık sıkıntı olacak burası. Lan nasıl gördü beni? Yuh. Güzel bir baygın. Üç tane vardı. Bunlar takım galiba. Gel gel siz de gelin. Bu arada yerim çok kötü, önümdeler. Bas şunu, bas bas. Tamam bu da gitti. Çok iyi abi. Son bir. Güzel güzel. Ulan hepsi de aynı yerde gitti abi. Bunlar şanssız. Kankam taktik yapacaktınız orada. Bot gel gel. Abi öndekiler inşallah oynamaz bana. Şuraya bir tane smoke atmam lazım benim. Aldım hızlıca. Abi adam iki saattir orada pusuyor. Hadi artık ya. Şunu yakala. Tut onu. Ya geç attım. Geç attım ya. Bak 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 hele bak. Heh sonunda ya. Tamam mı kankam? İstediğini alabildin mi peki? iki saat pusmakla helal olsun. Galiba temiz, daha adam yok burada. Sonuncusuydu. Neyse ben direkt aracı alıp galiba devam ediyorum. Gençler bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ben de devam edeyim. Önümde durdu galiba bu adam. Aynen durmuş. Geldim, dur bir dakika geldim. Yakalayacağım mı bunu? Yok. Başka odaya geçti, basmak zorundayım bunu. Zaten adam tek. Sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Üstümde bir yerde. Uy, dur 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 dur. Kaçtım çünkü headshot yiyecektim az daha. Bunu sakın böyle bir hataya düşmeyin. Oradan direkt headshot yersiniz.
Kankam bunu yakala. Tamam mı? Bir dakika. Adam duymadı. Aa, yakaladı bunu. Geçmiş olsun. <laughs> Oğlum ya ses kasmıyor mu kankam? Hızlı oldu bu biraz. Gelin lan abi, gelin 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 gelin. Kaçmıyorum ben, gel. Sakin ol. Tamam, önümde durdu. Oğlum adam önümde durdu dedim, yeni gelmiş adamlar. Uy güzel bir baygın. Diğer adam sağlama benziyor yalnız. Anam anam dur dur. <laughs> Tamam, bunlar da temiz, güzel. Güzel devam ediyoruz yalnız. Bir şey diyeyim mi? Hemen şunu basıp devam ediyorum ben. Aha. Ben nereye koşuyorum, dur. Mekas. Oğlum nasıl bir isim o? Kankaları yok bunun galiba. Tamam, bu bitti. Oğlum neredesiniz ya? Ben buradan bot sesi mi ne duydum? Ne duydum ben buradan? Anlamadım ki. Aa gördüm. Gördüm. Bir dakika. Dur dur. Gitmeyin. Oy güzel spreydi. Hazırlıksız yakalandılar. Bunlar beni duymadı mı acaba? Neyse hemen oynuyorum. Şunu bir basayım hızlıca. Duydum onu. Üst katta. Yakala onu. O yandı gençler. Geçmiş olsun. Oğlum adam küçük odaya geçmiş ya. Oğlum inşallah pusuda değildir. Tamam, orada orada. Taktiğe bakın şimdi bak. Ana lan camdan dışarı çıktı. Neyse bir taktik daha gelsin. Camdan dışarı çıksam nasıl olur? Gözükmüyor lan. Ana adam gözükmüyor. Oğlum her yere baktım. Galiba önümde bir yerde. Sis bir bitsin anlayacağız.
Marked a location.
<laughs> Kankam sen ne yapıyorsun orada ya? Ulan yazık. Türk kardeşimmiş. Eline koluna sağlık dostum. Öpüyorum seni. Güzel, direkt devam edeceğim. Al bunları.
Oğlum adam... Lan dur. Adam iyi oynuyor, bir şey diyeyim mi? Oğlum bu adam T D M'ci falan ha. Habire gir çık yapıyor duvardan. Uy vurdum, basıyorum. Bak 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 bak. Lan. Tamam. Adam iyi oynuyordu harbiden, eline sağlık. Ama Arapmış. Türk olsa sevinirdim. O yüzden sevinmiyorum. Rahmetli oldu, geçmiş olsun. Son adam nerede şimdi abi? Nerede lan? Yuh. Oğlum lan neyle vurdu bana o? Abi tamam yeter. Tamam ya, bu kadardı. Like atmayı unutmayın gençler. Şu vuruşa bir like. Adama bak ya. Oğlum çok değişik sıkıyordu yalnız gençler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Abone olup bildirimleri tüm yapmayı da unutmayın ki bir dahaki videodan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Tekrardan hoşça kalın. Bir like atarsanız beni